Ne kadar acınızı ortaya koyarsanız, insanlar sizi o kadar fazla incitmek isteyebilir. Her zaman olmasa da bazı insanların sizin acı çekmenizi görmekten keyif aldığı veya hatta bunun gerçekleşmesine katkıda bulunduğu yaygın bir durumdur. Bu sadizm ve kıskançlık davranışı ne yazık ki birçok kişide mevcuttur ve gerçekten kişisel gelişiminizi işte, arkadaş çevrenizde veya hatta aile içinde engelleyebilir. Bu yüzden zayıf noktanızı göstermemeyi öğrenmek, güçlü yanınız haline gelebilir. Kendinizi bir fırtınanın ortasındaki bir ağaç gibi hayal edin. Yapraklar titreyebilir ve dallar sallanabilir. Ancak gövde sağlam bir şekilde toprağa derinlemesine kök salmıştır. İşte burada öğreteceğimiz sessiz dayanıklılığın portresi budur. Size burada nasıl daha güçlü olabileceğinizi anlatacağız. Eğer dış ve iç sorunlardan kolayca etkilenmediğinizi gösterirseniz, her zorluk sizi ağaç gibi davranmaya, sanki hiçbir şey sizi rahatsız etmiyormuş gibi davranmaya öğretirsiniz. Fırtınayı inkar etmiyorsunuz, ancak yağmuru sizi ıslatmasına ve rüzgarın sizi devirmesine izin vermemeyi seçiyorsunuz. Kendi kaderinizin efendisi olmayı, bir denizde sakin, güçlü ve huzurlu olmayı öğreneceksiniz. Bu videoda ünlü bir filozof olan Epictetus'un 18 Stoik ilkesinden bahsedeceğiz. Kendinizi tanımaya davet ediyorum. Burada güç gürültüden değil, yolu aydınlatan sessizliğin ışığından gelir. Bu yüzden birkaç dakika boyunca içeriye odaklanın ve günlük dikkat dağıtıcı unsurlara değil. Haydi gidelim. İlke 1. Konuştuğunuzdan 2 kat daha fazla dinleyin. Doğa bize neden iki kulağımızın olduğunu ama sadece bir ağzımızın olduğunu düşündünüz mü hiç? Epictetus'a göre bu gerçeklikte bir hata veya tesadüf yok. Bunun arkasında net bir amaç var. Kendi sesimizi başkalarının sesine düşkün olmak kadar sevmemeliyiz. Hayatta ilerlememiz, kendi konuşmamızı tekrar tekrar tekrarlamak yerine başkalarından öğrenmekle olur. Bu yüzden bugünden itibaren çevrenizdeki insanların söylediklerine daha fazla dikkat edin ve şimdiye kadar savunduğunuz şeylere daha az dikkat edin. İlke 2. Her zaman en kötüsünü bekleyin. Kaygının ve yıkıcı sonuçlarının en büyük nedenlerinden biri, olumsuz koşulların bizi gelecekte beklediğine inanmamızdır. Çocuklarımızın okulu bırakacağını, işten kovulacağımızı, eşimizin başka biriyle ilişkisi olduğunu itiraf edeceğini ve boşanmak istediğini ya da başka bir kötü şeyin bizi beklediğini korkarız. Sorun, bir gün bu sorunlardan birinden korkarken, ertesi gün başka bir şeyin ve bir sonraki gün başka bir şeyin korkusuyla yaşamımızın yolunun, bizi her gün farklı uyarıcılara maruz bırakan bir stres içinde olduğumuzdur. İşte burada Epictetus devreye giriyor, çünkü önerisi hem radikal hem de etkilidir.
Diyor ki, çok korktuğunuz tüm bu şeyleri zaten yaşanmış gibi düşünün, böylece ruhunuz ileriye gitme stratejileri geliştirecektir. İlke 3, başarısızlığa hazırlanın çünkü ilerlemenin tek yoludur. Aptal yerine konulmamak için imkansızı yapıyoruz, ancak Epictetus'un buna farklı bir bakış açısı var. Felsefesine göre size olabilecek en iyi şeylerden biri aptal olarak görülmektir çünkü bu gerçekten profesyonel ve kişisel olarak gelişmenin yolu. Stoacı filozof bize aşmanın ani bir tepki değil, uzun bir deneme yanılma yolunun sonucu olduğunu hatırlatıyor çünkü hatadan dolayı mükemmelleştirebiliriz. İlke 4. Servetin tehlikelerinin farkında olun. Arzuladığımız bu zenginlik, kurtulması zor bir damgaya sahiptir ve bu yalnızca bize fayda sağlamak için ortaya çıkan kişilerle sınırlı değildir. Bu parayla insanlar dönüşür ve bunun da her zaman daha iyi olması gerekmez. Bir kez bu çok arzulanan kaynağın sahipleri olduğumuzda, daha önce sahip olmadığımız bir şeye sahip olmaya başlarız ve işte bu noktadan itibaren ruhumuz kendini bozmaya başlar, ahlaki değerlerimizin kaybı karşısında. İlke 5. Tek bir umuda yapışmayın. Neyin neden tek bir rüyaya tüm umutlarımızı koyacağımız bir nedeni yoktur. Çünkü bu başarısızlık durumunda yıkıcı olabilir. Bu yüzden Epictetus bize birçok hayali kovalamamızı öneriyor. Çünkü bu başarı şansımızı eksponansiyel olarak artıracaktır. İlke 6. Her zaman sonunun yolun sonunda olduğunu hatırlayın. Bu, bizi kötümserliğe çağıran bir tavsiye değil, sadece ölümün tüm eylemlerimizin ve özellikle de çabalarımızın nihai hedefi olduğu bilincine varmamızı sağlamak içindir. Bu nedenle bu gerçeği aklımızda tuttuğumuzda, belki de 20 yıl boyunca sınırlı yaşamımızın bir evi ödemek için biriktirmenin ne kadar değerli olduğunu yeniden değerlendirmeye başlayacağız. İlke numarası 7. Gerçek zenginlik, iç huzurda yatar. Epictetus'un stoacılığına göre mutluluğunun belirli bir şeyi olmayan, ancak sahip olduğu şeylere sevinen bir bilge kişidir. Bu düşünce sadece bir düşünce değil, sahip olduğumuz şeyler için teşekkür etme zamanımızın değerli dakikalarını kaybetmek yerine şikayet etmeyi durdurmayı öğrenmek içindir. İlke 8. Hayatınıza alçak gönüllülük katın. Gerçekten bir şey öğrenmek istiyorsanız, insanın inanıldığı gibi bildiği şeyi öğrenmesi gerektiğini anlaması önemlidir. Bu sözle, Epictetus bizi özellikle öğrenme alanında alçak gönüllülüğümüzü kullanmaya çağırıyor. Bilgi gururuyla hayatı geçmek, bizi gerçek bilginin uzaklaşmasına neden olur. İlke 9. Suçluluk, salgınla eş anlamlıdır. Dar görüşlü insanlar başkalarını suçlar, sıradan insanlar kendilerini suçlar. Ancak bilge kişiler tüm suçu aptallık olarak görürler.
Bu nedenle günümüzde terapistler suçluluk hissinin hayatlarımızdan yok edilmesi gereken bir duygu olarak yaklaşmaya başladılar. İlke 10. Kazanan insanlarla ittifaklar kurun. İlginçtir ki yanımızdaki biri hapşırdığında hemen uzaklaşırız. Çünkü bizi enfekte edeceklerinden korkarız. Ancak hayatımız boyunca maruz kaldığımız en ölümcül bulaşıklardan birinden kaçınmak için bu kadar dikkatli değiliz. Epiktetus bize bu konuda akıllı bir tavsiye bıraktı. Hayatımıza iyi hissettiren insanlarla çevrelenin. İlke 11. Asla unutmayın ki tepkileriniz kaderinizi şekillendirir. Tepkilerimizi hafife almamalıyız. Çünkü kesinlikle başarımızı veya başarısızlığımızı belirleyen şeydir. İlke 12. Her zaman görevinizi yerine getirin. Her birimizin toplumda ve dünyada bir rolü var. Eğer görevimizi yapmamız için övgü veya büyü yapılmasını bekliyorsak, hem ait olduğumuz çevreyi hem de kendimizi başarısız ediyoruz. İlke 13. Seni sevmeyenleri sevmeyi unutma, sadece onları görmezden gelin. Sizi eleştiren, hor gören veya ayrımcılık yapan kişilerin enerjinizi tüketmesine izin vermeyin. İlke 14. Basitliğe yatırım yapın. Neden şu anda tüm türlerde lükslerle çevrili bir yaşam sürmeliyiz? Cevap düşündüğünüzden çok daha basit ve mantıklı. Çünkü servet kendini korumaz, ancak lüksler ve serveti korumak için günlük enerji ve çaba gerektirir. İlke 15. Diğer insanların yorumlarını ve tutumlarını sizi rahatsız etmeye izin verdiğinizde, hayatınızın kontrolünü onlara devrediyorsunuz. Herkesin bizi kızdırabilme potansiyeline sahip olduğunu anlamalıyız. Ancak bu kişi sizi yalnızca onları kızdırmanıza izin verdiğinizde yapabilir. İlke 16. Dostluk, zenginliğin üstündedir. Gerçek zenginlik, gerçek dostlardır. Çünkü maddi servetimiz bir gün dağıldığında bizi desteklemek için orada olacaklardır. İlke 17. Her zaman şeylerden fayda sağlayın. Her ne olursa olsun, onu kullanmanız veya kullanmamanız size bağlıdır. Bunlar Epiktetus'un sözleriydi ve görüldüğü gibi bir zorluktan iyi bir şey çıkarmanın seçenek olup olmadığından çok, bunu yapmanın görevimiz olduğunu anlatır. İlke 18. Kontrolünüz dışındaki şeylerle ilgilenmeyi bırakın. Kendi görüşünüzün sahibisiniz ancak itibarınızın değil. Arzunuz ve aramanız var ancak sahip olduğunuz mal veya başarıyı kontrol edemezsiniz. Bu nedenle kontrolümüz dışındaki şeylerle ilgilenmek ve onlara kafayı takmak sadece zaman kaybıdır.
Bu stoik ilkeler, günlük yaşamda son derece kullanışlı olmanın yanı sıra, ilgi ve dayanıklılıkla kötü zamanları atlamanıza yardımcı olabilir. Bu felsefenin hayal kurma için değil, öğrendiklerimizi uygulamak ve ilerlemek için olduğu yer vardır. Umarım videoyu beğenirsiniz ve sonuna kadar geldiğiniz için fikirlerinizi bizimle paylaşırsınız. Yeniyseniz lütfen kanalımıza abone olun. Yakında görüşmek üzere.